Arkadaşlar merhaba. Ee, kanalıma öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ee, on beş tatile girdik. Çocuklarımla e, ve eşimle birlikte e, Kütahya Ferah Termal Otel'e gidiyoruz. E, bu otelin e, YouTube'da çok detaylı bir şekilde bir anlatımı yok. E, Google'daki yorumlar çok güzel. E, ama biz detaylı bir şekilde YouTube'da kanalımızda e, detaylı bir şekilde sizlere aktaracağız. Gitmek isteyen olursa bir fikir olsun diye. Herhangi bir işletmeyle bir anlaşma ve benzeri bir şey yok. Benim kanalımda benim yaklaşık bir beş altı tane videom var. Her biri elli bin izlenen. Ee, beni bilen bilir. Ben kendim gitmediğim, görmediğim, kullanmadığım hiçbir şeyi sizlere aktarmıyorum. Amacım tamamıyla sizlere yardımcı olmak. Buyurun bu serüveni beraber e, izleyelim. Videoyu beğenmenizi, like atmanızı, e, benim önerimden dolayı giderseniz de yorumlarda gittikten sonra sizlerin de görüşlerinizi yorumlarda rica ederim. Kendinize iyi bakın. Hadi hep birlikte videoya başlayalım.
Allah Allah! Yaşa! Yapma! Çek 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 çek. Haydi bakayım. Haydi bakayım eller havaya maşallah. Çorlulu Cio'yla. Çift terliği haydi bakayım maşallah.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba değerli arkadaşlar. Ee, size videonun başında söylemiş olduğum e, Kütahya Ferah Termal Otellerini e, tanıtacağım şu an. Şu an biz e, villa konsepti olan bir e, otel. Biz şu an e, villanın içerisindeyiz arkadaşlar. Yaklaşık bir buçuk iki saat önce geldik e, ve e, yerleştik. E, şimdi ben size detaylı bir şekilde e, bütün villayı tanıtacağım. E, burada gelirken neler yapmanız gerekiyor, neler yapmamanız gerekiyor, neler getirmeniz gerekiyor, neler getirmemeniz gerekiyor. Bu konular hakkında size bilgi vereceğim. E, tüm detaylarıyla anlatacağım arkadaşlar. E, bu otelle herhangi bir anlaşmamız vesairemiz yok. E, öncelikle her şeyden öncesinde bunu size ileteyim. E, oteli ben araştırdım arkadaşlar. YouTube'da net olarak tam tanıtımını bulamadım. Bulamadığımdan dolayı kafamda soru işaretler vardı. Google'daki yorumlar on numaraydı. Ama yine de insanların aklında bir soru işareti olabiliyor ya. O soru işaretlerini gidermek adına burayı tercih etmek isteyen, e, beni takip eden arkadaşlarıma e, burayı sunmak istedim, e, anlatmak istedim. Öncelikle burayı, buranın sahibi kim hiç bilmiyorum. E, ama çok güzel bir tesis kurmuş. E, çalışanları çok güler yüzlü. E, temizlik personelinin ellerine kollarına sağlık. E, bize o kadar güzel bir <clears throat> E, oda sundular ki arkadaşlar, o kadar güzel hazırlamışlar ki yani her şey tertemizdi. E, konuyu fazla uzatmadan ben hızlı bir şekilde tüm detaylarıyla birlikte size e, şeyi anlatacağım. Villayı anlatacağım. Böyle bir hemen başlayalım. Eşim kapıdan içeri girdi, gördünüz. Daire kapısı ve daire kapısına hemen gel sağınıza döndüğünüz gibi arkadaşlar kişisel eşyalarınızı, montlarınızı koymak için çok büyük e, şey alanları var. Depolama alanları var. E, ibadet etmek isteyenleri de düşünmüşler arkadaşlar. Çok ince bir davranış. E, Kur'an-ı Kerim ve e, seccade de e, bulunmakta. Ondan sonra e, burada ilk kapıdan içeri girdiğinizde arkadaşlar Amerikan mutfaklı bir salon sizi karşılıyor. E, bir adet burada, bir adet de bir adet de hemen şurada e, iki adet şey var arkadaşlar. Çekyat var. E, bu çekyatlar açılıyor ve burada e, çocuklarınız kalabilir. Yaklaşık dört, dört kişilik bir aile çok rahat bir şekilde konaklayabilir. Tekli berjeri var. Ondan sonra e, regal televizyonu var. E, siz burada çay kahve içerseniz diye onu bile düşünerek burada e, şeyler, ufak sehpalar da koymuşlar arkadaşlar. Klimaları e, muhtemelen yaza doğru takılır. Bu arada otel yeni arkadaşlar. Yeni açılmış, yaklaşık üç dört senelik bir otel. Yukarı, hayatım yukarı çeker misin? Yukarı e, çok güzel bir dekor koymuşlar. İnsanın içerisini açıyor. E, duvarlarda güzel tablolar var. Şimdi size mutfak bölümünü anlatacağım. E, mutfakla alakalı e, özellikle çok e, ince, detaylı bir şekilde anlatmak istiyorum arkadaşlar. Biz gelirken ne olur ne olmaz diye e, çatal, bıçak, tabak, çanak vesaire kendimiz getirdik. Bedava kendimizi yük etmiş olduk. E, burada o kadar e, en ince ayrıntısına kadar sizlere düşünmüşler ki arkadaşlar, gelirken inanın hiçbir şey getirmenize gerek yok. Şimdi detaylı bir şekilde işte lavabosu, işte dörtlü ocağı, çamaşır makinesi var. Detaylı bir şekilde dolaplara da giriyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar e, yemek hazırlayabilmeniz için tava, e, tencereler, şey var, e, kahve yapma cezvesi var. Şu alan boş. Burada fritözü var. Şu e, görmüş olduğunuz alanda şeyler var, tabak çanak var arkadaşlar. Şunlar bizim kendi eşyalarımız, kendimiz getirdik. Şuraya gelelim. Görmüş olduğunuz gibi bıçağı, çatalı, kaşığı, e, mangal yaparsanız diye ızgara, ızgaralık şey hepsi var. E, çay bardakları var. Ondan sonra su bardakları var. Kahve içmeniz için arkadaşlar fincan takımı var. Burasını biz doldurduk arkadaşlar. E, dolabını da göstereyim.
Dolap da bu şekilde arkadaşlar. Yukarıda derin dondurucusu var. E, aşağıda ise normal e, malzemenizi koyabileceğiniz, stoklayabileceğiniz alan var. E, bu malzemelerden bahsetmişken arkadaşlar şunu da söyleyeyim size. E, dediğim gibi biz gelirken tabak, çanak vesaire hepsini getirdik ve yiyecekleri de getirdik. Eğer olur da kendi kişisel aracınız yok ise e, gelirken kendinize hiç yük etmeyin. E, burada tabağı, çanağı, bardağı ve benzer her şey var. Videonun e, ilerleyen şey bölümüne bunu da koyacağım. Yaklaşık bir yürüyerek taş çatlası on dakikalık bir mesafede, arabayla ise bir buçuk dakikada, iki dakikada ulaşabileceğiniz A yüz bir, Şok e, ve BİM'i gördüm. Biz hatta BİM'den gittik, alışveriş yaptık. O yüzden dolayı yani kişisel aracınız yok, buraya bir otobüsle vesaireyle geliyorsunuz. Kendinize hiç yük etmeyin. Sadece e, kişisel eşyalarınızı getirin. Kapıdan içeri girin. E, Ferah Termal Otel e, yetkilileri inanın her şeyi düşünmüşler. Dediğim gibi hani A yüz bir, BİM vesaire yakın olduğundan dolayı gidip orada da çok rahat bir şekilde şey yapabilirsiniz. E, ihtiyaçlarınızı karşılayabilirsiniz. Zeminden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. İçerisi o kadar sıcak ki biz hani e, abartı gibi olacak ama eşim <laughs> sağ olsun battaniye getirdi bir tane. Ne olur ne olmaz ya dedi, hani orada vardır ama dedi çocuklarımız üşüyebilir, o yüzden dolayı yani dedi alalım dedi bir tane dedi. E, o altı yaşında da bir oğlumuz var, e, on iki yaşında bir kızımız var, yazın üzerine örteriz dedi. Arkadaşlar inanın şu an gördüğünüz gibi çıplak ayaklarla yerlerle geziyoruz. İnanılmaz derecede sıcak ve inanın ayaklarımın altı şu an yanıyor. İnanılmaz derecede e, içerisi sıcak. Hatta şu an hayatım bu tarafa çevirir misin? Gördüğünüz gibi arkadaşlar otuz dereceye ayarladık. yirmi sekiz buçuk derece ve e, şu an gördüğünüz gibi terliyorum yani o derece. Şimdi e, bu tarafta hemen size bahçesini göstereceğim. Arkadaşlar villanın hemen ön kısmında, açma açma hiç zahmet etme. E, villanın arkadaşlar ön kısmında size ait bir bahçe var. E, görmüş olduğunuz gibi e, dört kişilik e, sandalye, masa var. E, mangal yapabilmeniz için e, burada bir e, şömine yapmışlar. Burası çok güzel. Benim bu e, otelde tek e, yani negatif yönde konuşabileceğim tek alan ise şu. E, şu görmüş olduğunuz kısımlarda hemen yanında mesela bir... Evet arkadaşlar, e, mutfağını tanıttık, oturma odasını tanıttık, e, bahçesini tanıttık. E, burada bulunan ekipmanlardan bahsettik sizlere. Şimdi e, arka tarafta yatak odası, tuvalet ve e, en önemli olan e, hamamına gireceğiz arkadaşlar. Gel hayatım böyle. Arkadaşlar bu alanda e, tuvalet ve lavabo var.
Burada arkadaşlar çekpasını, ondan sonra e, paspası, şurada süpürgesi, görmüş olduğunuz gibi her türlü ihtiyacınızı e, karşılayacak ekipmanları düşünmüşler. Yani oldu burada mesela az önce biz e, bir şeyler yerken yere kırık falan döküldü. İşte çekpasla çektik, süpürdük. Hani kendi evinizdeki e, konforu e, size yaşatıyorlar. Sanki kendi evinizdeymişsiniz gibi hissediyorsunuz. Yatak odası bölümüne gelelim. Yatak odası da bu şekilde arkadaşlar. E, hayatım dolabı da gösterelim. Arkadaşlar dolapta e, görmüş olduğunuz gibi işte yorganlar var. E, yastıklar var. Ayrıca burada da yastıklar var. Dediğim gibi dört kişilik bir aile çok rahat bir şekilde konaklayabilir. E, telefondan resepsiyonu arayabiliyorsunuz. İşte burada çekmeceleri var. E, çamaşırlık var arkadaşlar. E, her şeyde çamaşır makinesinde eşyalarınızı yıkadınız ya da duştan çıktığınızda havlunuzu kurutmak için e, çamaşırlığı da düşünmüşler. Burada makyaj aynası yapmışlar. E, burada makyaj malzemesi koymak için küçük de olsa bir alan yapmışlar. Zannedersem e, ilerleyen safhalarda e, şuraya anten koyduklarına göre muhtemelen buraya ebeveynler için bir televizyon da koyacaklar. Ve arkadaşlar en önemli kısma geldik. Çocuklarımın en eğlendiği, bizim en eğlendiğimiz, e, şifa dilediğimiz, e, şifalı suyun olduğu hamama geldik. İnanılmaz derece çok güzel bir havuzu var. İlk olarak size şu şekilde bir banyosunu göstereyim. Şu şekilde bir duşakabini var. E, gene tuvaleti var. Ondan sonra burada bir lavabosu var. Ondan sonra arkadaşlar, hayatım ben alayım istiyorsan. Ve arkadaşlar burası hazırsak gösteriyorum. Şifalı su ve mükemmel bir havuz. Şu an arkadaşlar havuz dolmaya başladı. Burada yıkanabileceğiniz bir alan daha var. yüz kırk santim derinliği var arkadaşlar, görebilirsiniz. Çok yüksek. Burada bu şekilde böyle devam ediyorum. Evet arkadaşlar, e, Ferah Termal Otel'i e, bu şekilde tanıttık. E, villa konsepti olan bir otel. E, videonun en başında sizlere söylediğim gibi arkadaşlar, otel işletmesiyle alakalı hiçbir ama hiçbir bağlantım yoktur. Bu konuda içiniz rahat olsun. E, ailemle birlikte rezervasyonu yaptırarak ve ücretini ödeyerek geldik. E, YouTube'da ve benzeri mecralara çok detaylı bir anlatım olmadığından dolayı burayı tercih etmek isteyen misafirlerin, e, beni takip eden arkadaşlarımın e, içerisinde e, akıllarına hiçbir soru işareti kalmaması için e, bu videoyu çekiyorum ve kanalıma atıyorum. E, arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir e, otel yapmışlar. Sahibi dediğim gibi kim bilmiyorum ama e, eline emeğine sağlık. Personelinden de biraz bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Çok güler yüzlü bir personeli var. E, son derece rezervasyonda ve aynı zamanda e, hizmetleriyle alakalı çok güler yüzlü bir personel. E, İlk geldiğimizde arkadaşlar e, şeye girdik, hamama girdik çocuklarımla birlikte. İki tane havlu takımı vardı. Biz dört kişilik bir aileyiz. E, ve dedim ki, aradım resepsiyonu, iki adet daha havlu alabilir miyim dedim. İnanır mısınız beş dakika içerisinde havlumu gencecik bir çocuk sağ olsun teslim etti hemen. Ee, dediğim gibi çok güzel bir otel yapılmış arkadaşlar. Ee, burayı e, belli ücret karşılığında tabii ki kiralıyoruz ama e, burayı korumak da biraz da bizler için, bizler için. Geldiğimiz zaman hani bulunduğumuz alanı bulduğumuz gibi bırakırsak arkadaşlar inanın uzun yıllarca e, burası birçok misafirini ağırlayacaktır diye düşünüyorum. Videoyu kapatıyorum. Ee, bundan sonra videonun hemen sonunda arkadaşlar e, size şeyi göstereceğim. A yüz bire gittiğim videoyu göstereceğim. Yakınlığını ölçeceğim. Ee, onu da göstereceğim. Ondan sonrasında videoyu kapatıyorum. Ee, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone e, olmanızı, bir like atmanızı, beni beğenmenizi, takip almanızı çok çok rica ederim. Ee, bu videoların devamı gelecek arkadaşlar. Sadece otel olarak e, ya da e, şey değil, e, ufak tefek ekipmanlar değil. E, Citroen C dört X araç aldım. Bunun e, tanıtım videosunu da çok detaylı bir şekilde tarafsız olarak, çünkü araç bizzat kendimin olduğu için artılarıyla eksileriyle sizlere anlatmak istiyorum. E, videoyu bu şekilde kapatıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buyurun, e, son olarak bizim e, miniklerle birlikte e, videomuzu kapatalım. Onlar şu an on beş tatili olduğundan dolayı burayı hak ettiler. Çocuklar, hadi görüşürüz de.
Görüşürüz.
Arkadaşlar merhaba. Ee, <clears throat> az önceki videoda da belirttiğim gibi e, yakınında BİM var, e, Şok var. Az ilerisinde de A yüz bir var. Şimdi aracımızla geldik biz BİM'den. E, uzaklığını hiç videoyu kapatmadan kendiniz görün. Yani yürüyerek bile e, maksimum on dakikada gelebileceğiniz bir e, mevkide A yüz bir ile BİM. Hani gelirken e, ekstra bir eşya taşımanıza gerek yok. Hani e, maddi gücünüz varsa geldiğiniz zaman e, yumurtanızı, ondan sonra meyvenizi, sebzenizi, işte tavuğunuzu, balığınızı, etinizi alabileceğiniz her şey var. Şok da burada. Hiç videoyu kapatmadan yakınlığını görün arkadaşlar. Şu an yaklaştık. Bu arada ekstra bir bilgi vereyim arkadaşlar. Ee, otelin hemen arka tarafında e, Kütahya Yoncalı Devlet Hastanesi var. Allah korusun, e, Allah gecinden versin tabii de başınıza herhangi bir rahatsızlık gelirse de çok yakın.
Oraya da ulaşımı çok rahat sağlayabilirsiniz. Şu an geldik arkadaşlar. Ferah Termal Otel'deyiz. İçeri gireceğiz. Yani en yakın A yüz bir, BİM, Şok. Mesafe bu kadar. Kaç dakika sürdü video?
İki dakika.
iki dakikada gördüğünüz gibi otelimize tekrardan geri döndük. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.